Efendim hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Güzel bir sohbet için hayır dualarınızı bekliyorum efendim. Bugünkü sohbetimizin konusunu Ankara'dan öğretim üyesi olduğunu söyleyen bir sayın izleyicimiz belirledi. Hacettepe'de görevliymiş. Efendim diyor, ben Münir Bey'in kitaplarını okudum. Büyük bir sevgi, saygı duydum. Bana diyor, biraz Münir Bey'den bahseder misiniz? Özelliklerinden, vaktini nasıl değerlendirdiğinden anlatırsanız memnun olurum diyor. Sayın öğretim üyesi izleyicim, bunu zevkli bir vazife telakki ediyorum. Çünkü ben de Münir Bey'i çok seviyorum. Münir Bey efendim Gümüşhaneli aslen. Çok değerli bir aileye mensup. Rahmetli annesini tanıdım. Kelimelerle anlatılmayacak kadar zarif bir insandı. Müsaadenizle bir hatıramı anlatmak isterim. Yine her cumartesi olduğu gibi Eskişehir'e gitmiştik. O zaman Münir Bey Eskişehir'de devlet hastanesinde operatördü. Annesini ziyarete gidecekmiş. Annem hastanede dedi. İsterseniz sizi de götüreyim dedi. Ben rahmetli Rana Hanım, Münir Bey beraber Şahver Hanım'ı ziyarete gittik. Kapıdan içeri girdik. Yatakta nur gibi bir hanımefendi yatıyor. Bizi görünce doğrulmak istedi. Edeben. Gittik, elini öptük. Geçmiş olsun dedik. Sohbet ediyoruz efendim. Bir ara rahmetli Şahver Hanım dedi ki, Yavrum, biliyor musun ben cambaz olmak isterdim. Şimdi şaşırdık efendim. Yani koskoca bir veli İslam hanımefendisi yaşlı başlı cambaz olmak istiyor. Var bunun bir hikmeti dedik, sebebini sorduk. Bu ayaklar dedi beni bir ömür boyu üzerinde taşıdı. Ayaklarıma karşı o kadar teşekkür borçluyum ki. Uzanamıyorum, erişemiyorum. Eğer cambaz olsaydım ne yapar yapar ayaklarımın altını öperdim. Bu söz beni o kadar etkiledi ki efendim gözlerim doldu. Ve belki 40 sene geçti aradan, unutamadım bugüne kadar. Böyle bir annenin çocuğuydu Münir Bey. Çok küçük yaştan itibaren manevi terbiye altına girmişti. Daha ufacık çocukken Münir Bey, hocası onu caminin ikinci şerefesine çıkarıyor. İyice şehri görmesi için şerefenin parmaklıklarına çıkarıyor ve arkadan ittiriyor efendim. Münir Bey yere düşüyor. Aşağısı kıraathane. Babası da orada çay içiyormuş. Böyle bir pamuk gibi babacığın ayaklarının dibine geliyor efendim Münir Bey. Yani daha küçük yaştan itibaren normalin üzerinde bir hayatın tecellilerini ailesinde ve yakınlarında görerek yetişiyor. Münir Bey efendim son derece kültürlü bir insandı. Biraz dikkat ettiyseniz duraksadım. Çünkü yani Münir Bey'in kültürünü kültürlü kelimesiyle de ifade edemeyeceğimi biliyorum. Ama başka hangi kelimeyi kullanacağımı da bilemiyorum. Ben hayatımda o kadar bilgili bir insan görmedim efendim. Bundan sonra da göreceğimi sanmıyorum. Aklın, havsalanın almayacağı kadar geniş bir perspektiften insanlara, olaylara bakan bir insandı. Bir gece sohbetinde birisi sordu. Efendim dedi, Türk müziği ile Batı müziğinin farkı nedir? Münir Bey anlatmaya başladı. Biraz sonra sabah ezanı okundu efendim.
Acaba konservatuvarda hangi hoca bu farkı bu kadar güzel anlatabilirdi? Hiç sanmıyorum. Münir Bey 6 dil bilirdi efendim. 6 dili de ana dili gibi kullanırdı. Emekli olduktan sonra Eskişehir Devlet Hastanesi'nden Almanya'ya gitti. Almanya'da Gutenberg'in doğduğu kasabada bir trafik hastanesinde görev yaptı efendim. Oradaki Alman doktorlar Münir Bey'in Almancasına hayran olmuşlar. Efendim demişler, keşke biz de Almancayı sizin kadar güzel konuşabilsek. Münir Bey efendim Trabzon Lisesi'ni bitirdi. O zaman Trabzon Lisesi değil sade, hani bütün liseleri birincilikle bitirenler devlet tarafından Avrupa'da okutuluyordu. Hani memlekete kaliteli, gerçek aydınlar yetiştirilmesi için. O arada Münir Bey Fransa'ya gönderiliyor. Sorbonne'da psikoloji okuyor efendim. Sonra doktora yapıyor. Türkiye'ye geliyor. Sorbonne'da okurken Suudi Arabistanlı bir prensle tanışıyor. Dost oluyorlar. Arkadaşı Münir Bey'i Suudi Arabistan'a götürüyor. Bir müddet diyor, sarayımızda misafir ol. Bu arada Ezher'i bitir. Münir Bey Ezher'i de bitiriyor efendim, Mısır'daki. Sonra Ankara'ya geliyor. Ankara'da dil tarihin tarih bölümünü bitiriyor. Sonra İstanbul'a gidiyor. İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesini bitiriyor. Sonra müracaat ediyor. Hekim olarak Eleşkirt'e tayin ediliyor. Hükümet tabibi olarak.
O zamanlar hükümet tabipleri efendim aynı zamanda Kızılay Derneği'nin de başkanı oluyorlarmış. Münir Bey Kızılay Derneği'ne uğruyor, bakıyor kapısı kapalı. On para yok, ilgilenen yok, bakan yok. Öyle adet yerini bulsun diye bir dernek işte. Münir Bey soruyor, soruşturuyor efendim. Bu Eleşkirt'te diyor, geçim sıkıntısı çeken var mı? Ekmeğini teminde zorluk çeken var mı? Efendim diyorlar, İstiklal Harbi gazisi bir Hüsnü Aga var. Hüsnü Aga, İstiklal Harbi gazisi, birçok yerlerinden yara almış. Kızı bakıyor kendisine. Kızı da son zamanlarda hastalandı. Evlere hizmete gidiyordu. Şimdi gidemiyor. Yani şu anda Eleşkirt'te en zor durumda bulunan aile diyorlar. O zaman Eleşkirt'in fırınına gidiyor. Siz diyor her gün Hüsnü Aga'nın evine 2 ekmek bırakın. Ben ay başında parasını ödeyeceğim maaşımı alınca. Yalnız diyor, benim gönderdiğimi söylemeyin. Hassas adam kırılabilir, incinebilir. Deyin ki bunu sana Kızılay Derneği yolluyor. Ah. Sonra ziyarete gidiyor Hüsnü Aga'yı. Dost oluyorlar, görüşüyorlar. Hüsnü Aga manen fevkalade ileri bir zat efendim. Belki öyle fazla bir okuması yok, fazla bir ilmi yok. Ama bildiklerini tıpkı Veysel Karani gibi o kadar güzel yaşamış, öyle güzel uygulamış ki Münir Bey ona büyük sevgi, saygı duyuyor. Böylece dostlukları devam ediyor. <coughs> Bir gün efendim rüyasında görüyor Hüsnü Aga'yı. Doktor diyor, hastayım. Bana yardım et. Münir Bey hemen kalkıyor yatağından efendim. Doğru Hüsnü Aga'ya gidiyor.
Bakıyor, Hüsnü Aga hakikaten hasta. Ve tıbben hani az çok belli olurmuş. Böyle uzman doktorlar tarafından. Yani gidici bir hasta. Bana diyor doktor bey üzüm getir diyor. Eleşkirt, o zamanların Eleşkirt'ini düşünün şimdi bilmiyorum. Ne de olsa öyle değildir tabii. Lapa lapa kar yağıyor, hava buz gibi soğuk ve Hüsnü Aga üzüm istiyor. Olacak iş değil. Fakat Münir Bey tabii gönül adamı, mana adamı. Bunda bir incelik seziyor. Hemen pelerini giyiyor. O zamanlar doktorlara pelerin verilirdi. Doğru pazara gidiyor efendim. Pazar yeni açılmış. Kapıda bir adam bir küfe üzüm bağırıyor. Üzüm var, üzüm diye. Olacak iş değil ama oluyor işte. Hemen Münir Bey gidiyor. Hayrola arkadaş diyor. Bu soğukta, bu kış gününde, bu lapa lapa kar yağarken nasıl taze üzüm olur? Efendim diyor, ben kızımı evlendireceğim. Çok fakirim. Hiç olmazsa bir iki parça bir şey yapayım diye bu üzümleri samanların içinde sakladım. Gözüm gibi baktım. Şimdi onları satıp kızıma ufak tefek bir iki çeyiz alacağım diyor. Münir Bey üzümü alıyor efendim. Hüsnü Aga'ya gidiyor. Kapıdan içeri giriyor. Hüsnü Aga böyle baygın bir vaziyette yatıyor. Hemen gidiyor, üzümleri yıkıyor, getiriyor, yaklaşıyor yanına. Ağzına bir iki tane üzüm koyuyor efendim. Birden ayağa kalkıyor Hüsnü Aga. Yani o durumdan beklenilmeyen bir çeviklikle, kıvraklıkla hemen kapıya doğru yürümeye başlıyor efendim. Kapıya doğru gidince yere eğiliyor. Ya Resulullah, niye zahmet ettiniz diyor.
Ve orada ruhunu teslim ediyor efendim. Resulullah Efendimiz bu büyük, bu güzel insanın ruhunu teslim ederken yanına geliyor. Ve sonra Münir Bey dedi ki efendim, bir hafta dedi o evin içi mis gibi gül koktu dedi efendim. Mis gibi gül koktu dedi. Şimdi Münir Bey çok farklı bir insandı efendim. Son derece edepli, saygılı, mütevazı bir insandı. Daima bir pantolon ve bir tişört giyerdi. Hiçbir zaman ben Münir Bey'i böyle takım elbiseyle filan görmedim. Yaz, kış, ilkbahar, sonbahar bir pantolon, bir tişört. O Eskişehir'de oturanlar bilirler. Hele bir dönem Eskişehir'in çok böyle sert soğukları olurmuş kışın. Gene öyle bir gün Münir Bey evden çıkmış. Sırtında bir tişört, bir pantolon. Adamın biri dayanamamış efendim. Yaklaşmış yanına. Nasıl olur efendim demiş yani biz paltonun içinde tir tir titriyoruz. Siz böyle. Bunun sırrı nedir? Münir Bey gülmüş. Adama yaklaşmış. Evladım demiş, ben at cinsindenim demiş. <laughs> Şimdi bir gün Münir Bey gene hastaneye gelirken yolda işte insan hali bir abdesti bozuluyor. Hemen duvarda teyemmüm ediyor. Oradan biri geçiyormuş. Doktor bey diyor, ne lüzum var diyor teyemmüme diyor. Biraz ötede hastane var, ben seni tanıyorum diyor. Sen doktorsun. Orada gidersin lavabomda abdest alırsın diyor. Bu gösterişe ne lüzum var diyor. Hiçbir şey demiyor efendim Münir Bey. Adama bakıyor, bakıyor. Hay hay efendim diyor. Can baş üstüne. Yalnız diyor sizden bir ricada bulunacağım. Nedir? Hastaneye gidene kadar ömrüm olduğunu belirten bir senet verin bana diyor. <laughs> Ben teyemmümle abdest almayacağım, hastanede abdest alacağım diyor. Tabii adam şaşırıp kalıyor efendim. Kıpkırmızı oluyor, özür diliyor. Münir Bey rahmetli efendim espriyi çok severdi. Çok severdi. Bir gün Ramazan'da Münir Bey'i iftara davet ettik Ankara'da. O zaman iznini kullanıyordu. Ankara'da Maltepe Camii'nde ders veriyordu. İlkindi namazından sonra. Kapı çalındı. Artık iftara yakın bir zaman. Eskiden Ankara'da efendim top atılırdı. Bizim çocukken dilimiz alışmıştı. Birbirimize top atıldı veya top atıldı mı filan diye hitap ederdik. Yani iftar vaktinin geldiğini topla anlardık. Top atılmak üzereydi. Kapı çalındı, açtım, Münir Bey. Gülüyor, tatlı bir tebessüm yüzünde. Ne oldu efendim dedim. Anlatayım oğlum dedi. Ayakkabılarını çıkarttı. Onun özel terlikleri vardı. Verdik, giydi, girdi içeriye besmeleyle. Oturdu yerine, anlattı. Camiden çıktım diyor, size geliyordum. Kızılay'da bir adam görmüş efendim, şöyle 80 yaşlarında. Adam diyor, bir şeyler çiğniyor ağzında diyor böyle. Ağız gidip geliyor, gidip geliyor yukarıdan aşağı diyor. Genç olsa hadi neyse diyeceğiz diyor. Yaşlı adam 80 yaşında diyor. Piri fani. Birazdan iftar vakti gelecek. Bu saygısızlığı beni rahatsız etti diyor. Adama dik dik bakmış efendim Münir Bey. Adam öfkelenmiş. Ne bakıyorsun demiş. Yanına yaklaşmış. Kardeşim demiş, ben hayvanat profesörüyüm. <laughs> Benim bildiğim et obur hayvanlar soldan sağa doğru çiğner. Ot obur hayvanlar sağdan sola doğru çiğner. Sen hangi grup hayvanlardansın ki yukarıdan aşağı çiğniyorsun demiş. <laughs> Adam kıpkırmızı olmuş. Bir şey söylemeye de cesaret edememiş. Rahmetli anlattı, biz de güldüydük. Nur içinde yatsın. Gene bir gün efendim hastanede bir doktor bey Hakk'a göçer. Bütün hastane personeli mezarlığa giderler, gömülür. Tam cemaat dağılacağı zaman Münir Bey gider, okur mezarın başında.
Dikkatini çeker o günün başhekimini. Niye der Münir Bey, ne yapıyor orada? Efendim derler, okuyor. Der İmam Efendi okudu ya. Öyle derler işte, okuyor. Bekler. O gelsin de der, ben ona nasıl okunur bir göstereyim der. Münir Bey bunu duyar. Fakat hiç bir şey duymamazlığa gelir. Oku biter döner. Sorar şimdi başhekim. Doktor bey der, öbür dünyada sorgu sual var mı? Var sayın başhekimim der. Peki ne soracaklar? Şunu şunu soracaklar. Cevap veremezsek şunu şunu soracaklar. Ona da cevap veremezsek bunu bunu soracaklar. Peki ona da cevap veremezsek Rabbin kim diyecekler. Şimdi başhekim işi şeye vuruyor ya, mugalataya. Ona da cevap veremezsek deyince Münir Bey birden sıçrar. Müjdeler olsun sayın başhekimim der. Ona da cevap veremezseniz otomatikman öküz olursunuz. Öküzlere de zaten sorgu sual yok efendim der. <laughs> Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın. Böyle tatlı, güzel esprileri vardı efendim. Bir gün bir zat gelir hastanedeki odasına. Bir çalım, bir caka. Bana der 15 günlük rapor ver. Ben genel müdürüm der. Münir Bey bu. Öyle genel müdürmüş, müsteşarmış, bakanmış, umurunda mı? Efendim hay hay vereyim de der hastalığınız. Tekrar eder. Ben müsteşarım der. Bana 15 günlük, yok pardon, ben genel müdürüm. Bana 15 günlük rapor vereceksin. Tatile çıkacağım der. Münir Bey gene sükunetle başını uzatır. Efendim hastalığınız der. Onun üzerine genel müdürün tepesi atar. Ben seni mahvederim der. Benim tepeme attırma. Münir Bey şöyle bir bakar adama efendim. Genel müdür derhal yıkılıverir yere, ölür. Karısı Münir Bey'i dava eder efendim. Benim kocamı öldürdü der. Davayı gören hakim de Münir Bey'in talebesi. Münir Bey aynı zamanda akademide Fransızca öğretmeniydi.
Hocam ne oldu der. Münir Bey anlatır durumu. Efendim der, böyle böyle benden 15 günlük rapor istedi. Ben de hastalığının mahiyetini anlayayım diye sordum der. Onun üzerine aniden düştü öldü der. Hakim der ki daktiloya, yaz kızım der. Kalp sektesinden ölmüştür. Mahkeme biter. Şimdi Münir Bey'in pek çok yönü vardı efendim. Pek çok yönü vardı. Korkunç bir kültür efendim. Tarih, edebiyat, felsefe, müzik, tasavvuf, efendim, fıkıh, kelam, tefsir, hadis. Muhteşem bir insandı efendim. Hem dünyevi ilimlere hem manevi ilimlere sahipti. Ve bunların o kadar güzel bir sentezini yapmıştı ki efendim. Münir Bey'i görüp onunla tanışıp da onu sevmemek, ona hayran olmamak imkansız bir şeydi. Çok okumasına rağmen o kadar da mütevazı bir insandı efendim. Doktorluk yaptığı sürece Münir Bey hayatı boyu bir kimseden muayene ücreti almadı efendim. Evlere çağırırlardı. Münir Bey giderdi. Zengine de giderdi, fakire de giderdi. Bir kere hayatında muayene ücreti almadı efendim. Benim derdi, devlet hastanesinde doktorum, devlet bana maaş veriyor, ben onunla iktifa ederim. Çok mütevazı yaşardı efendim. Hiçbir lüksünü, konforunu görmedik Münir Bey'in. Şimdi burada Ankara'da metfun. Yeni mahalleden sonra gidiliyor. Orada Abacı Baba denilen bir zat var. Bazı hastalar giderler, orada şifa bulurlar. Onun tam karşısında Münir Bey.
Güller içinde tertemiz, pırıl pırıl, yanında hanımefendisi, yanında talebesi Sabri Bey, Sabri Türker Bey vardı. Çok severdi Münir Bey'i. O da zarif, ince, kibar, asil bir insandı. Hiç Münir Bey'i bırakmazdı. Biraz ötede gene talebesi Yaşar Bey. Bu birçok Ankaralılar tanır, Mamaklı Yaşar Bey diye. Onda Münir Bey'e büyük aşkı vardı. Hepsi nur içinde yatsınlar. Allah'ın rahmeti üstlerine olsun. Pırıl pırıl bir hayat yaşadı efendim Münir Bey. Hep halka hizmetle doldu hayatı. Halka hizmetin hakka hizmet olduğu bilincindeydi. Elinden geldiği kadar insanlara yardımcı oldu. Fakir bir hasta geldiği zaman onun ilaçlarını da kendisi yaptırırdı efendim. Belki ilaç alamaz, şifası gecikir diye. Kendi ufacık maaşından fakir hastaların ilaç parasını da öderdi. Bizler Münir Bey'i çok sevdik efendim. Onu büyüğümüz bildik, babamız bildik, atamız bildik. Nur içinde yatsın. Allah'ın rahmeti, peygamberin şefaati üzerine olsun. İnşallah mana aleminde de ellerinden öpmeyi Allah nasip etsin. Efendim, burada son veriyorum. Hepinize ayrı ayrı sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Hayır dualarınızı bekliyorum efendim. Müsaadenizle.